Merhaba arkadaşlar, Yemek.org kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pizza poğaçalar yapıyoruz. Öncelikle bir bardak ılık suda bir yemek kaşığı mayamı erittim. Bir kaşık şekerle beraber. Mayam aktifleşip kabardıktan sonra sıvı malzemeleri ilave ediyorum. 1,5 bardak süt, 1 su bardağı sıvı yağ, bir yumurtanın beyazını hamuruna koyacağım, sarısını da üzerine süreceğim. Sıvı malzemeleri koyduktan sonra tuzu ve unu ilave ederek yumuşak, kulak memesinden daha yumuşak bir hamur yoğuracağım. Ele yapışan bir hamur olması lazım. Sert bir hamur yoğurursak yeteri kadar kabarmaz ve poğaçalarımız sırnaşık, basık poğaçalar olur. Puf puf yumuşacık pizza poğaçalarımız oluyor bu tarifle. Gördüğünüz gibi elimi bırakmayan yumuşak bir hamur yoğurdum. Ne kadar uzun yoğurursak o kadar özdeşleşecek ve daha güzel olacak poğaçalarımız. Yoğurma işlemi bittikten sonra yarım saat 45 dakika mayalandırmaya bırakacağım. Bu gördüğünüz hamur iki katından daha fazla kabaracak. Evet, mayalama işlemimiz bitti. Gördüğünüz gibi puf puf yumuşacık bir poğaça hamurumuz var. Limondan büyük, portakaldan küçük, avuç içini dolduracak büyüklükte bezeler yapıyorum. Öncelikle bütün hamurumu bezelere ayırıp yuvarlayacağım. İç malzemelerini daha sonra koyacağım. Bu ölçülerde yaptığımız poğaça bir tepsiden fazla oluyor. İki tepsiye yakın yani. Ne kadar aralıklı dizerseniz o kadar iyi olur. Çünkü çok kabaracak ve birbirine yapışacak. Ben daha önce başladığımda biraz yakın dizmişim. Daha sonra iki tepsiye paylaştırdım. Aralarını açtım. 19-20 tane pizza poğaçamız oluyor.
Yuvarlama işlemini yaparken arada elimi yağlıyorum. Yumuşak bir hamur olduğu için, yoksa elimize sürekli yapışıyor. Aramızda parmak ucumuzda yağ alarak avucumuzu yağlarsak daha güzel yuvarlaklar elde ediyoruz. Evet, bezelere ayırma, yuvarlama işlemi bitti. Çay bardağının tabanını kullanarak poğaçaların ortasını havuz gibi yassılaştırıyorum. Bunu yaparken çay bardağını da sıvı yağla yağladım taban kısmını, poğaçamıza yapışmaması için. Poğaça hamuru mayalanırken hazırladığım iç malzemeleri yerleştiriyorum. Dilediğiniz iç malzemesini kullanabilirsiniz. Zeytin, peynir, domates, biber ve salam kullandım ben. Birinci tepsimiz hazır. Aynı işlemi ikinci tepsi için de yapacağım. Yine çay bardağının altını yağlayarak ortasına havuz gibi açtığım mini pizza poğaçalarımıza iç malzemelerini yerleştireceğim. Bu arada fırınımı 180 derecede ısıtıyorum. Turbo kullanmayacağız. Turbo kullanırsak poğaçanın yüzü sertleşiyor ve daha az kabarıyor. Turbosuz şekilde 180 derecede fırınımızı açıyoruz. Ve içine ısıya dayanıklı bir küçük borcam kase ile su koyacağız. İçerinin nemini ayarlaması için. Daha pufidik, daha güzel pizza poğaçalarımız oluyor. Mutlaka tavsiye ederim bu şekilde yapmanızı.
Malzeme yerleştirme işi bittikten sonra ayırdığım yumurta sarısını 1 yemek kaşığı sütle beraber açacağım. Aynı şekilde bu da poğaçanın yüzünün yumuşak olmasını ve yumurta sarısı daha akışkan olduğu için daha rahat sürülmesini sağlıyor. Yumurta sarımızı sürdükten sonra 180 derece ısıtılmış fırında pişiriyorum poğaçaları. Mutlaka tavsiye ederim. Asla pişman olmazsınız. Kabarma testinde çok kolay, çok başarılı bir şekilde geçti. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.